Bugün çok özel bir konuk var aramızda. Onun videolarını izleyerek büyüdük. Bayılıyoruz ona. Ee, yani Türkiye internet mizahına katkıları çok önemli. Müthiş bir insan. Ee, sevgili educatedear bizlerle falan. <laughs> Ben de Volkan Aga esprisi yapacaktım. Mustafa'dan çaldım diye düşünmeyin diye ya- yapmadım onu.
Sıradaki tuşa bas.
Üçtü o.
Ne üçtü?
Bastığımı not etmiyor musun?
Ya of, hiç anlatamıyor ya. Çok kafamı karıştırıyor. Bu ne biçim anlatıyor ya. <laughs> Vallahi beni deli ettin sen.
Ece, o sayıları da not etmen gerekiyor ya.
Ne?
Kaç çıktığını sana söylüyorum.
Ediyorum zaten ama neye ne zaman bastığını söylemiyorsun.
Salak, nereden bileceksin neyin çıkacağını? Üçtü o diyorum. Sonra da çıkınca da
O, üçtü o ne demek? Ne üçtü o?
Demin bastığım üçtü demek istiyorum.
Baş, baştan alıyoruz. Şu anda birinci aşamada. Erkan, herkese rezil olduk. Ne olur git bıyığı kes gel hadi ya.
Ya bıyığı kesince bir şey değişmeyecek ki.
Değişecek değişecek.
Vallahi daha ki sen çok...
Top sakalla gezme ne olur yalvarıyorum. Vallahi çöktüm burada. Şey manevi çöktüm ya.
Ya ne var kardeşim? İyi tamam, kesiyorum peki.
Ay ne olur. ne olur, hadi.
Tamam kesip Geliyorum hadi bakalım. Hey Allah'ım ya.
Oldu belim.
Şafak kaç Soykan?
Doğan Güneş.
Tamam gidip üzülmesene pezevenk o zaman falan diye. Allah Allah, niye gel sabah gidiyorsun?
Belki evimi sevmiyorum ya. Ne var ya, belki askeriyeyi seviyorum.
Böyle.
Buyurun.
Peki.
Kebap yedin hala
Neredeyiz peki? sıfır beş yüz kırk dört neresi?
Kulağın duyuyor mu?
Adana'dayız ya Boğaç.
Adana'da mıyız? İlla Adana'da mı satılıyor Adana kebap, Allah Allah.
Söyleyecek daha izletirsen.
Gözün, gözün görüyor mu diye söylediniz bak. Tepki videosu.
Ha Vodafone.
Vodafone abi diyor.
Okey, Vodafone'daymışız.
Ona tepki videosu bakın.
Ya birkaç tarla daha var.
Bak bu başka biri ya. Vallahi billahi başka biri bu.
Ya değil, Erkan ya, saçmalama ya.
ya. Vallahi Şey, kuru fasulye miktarı bile farklı ya.
Hayır Erkan.
Ya bu senin amcanda da ne mal var kardeşim? Sat sat bitmiyor ya. Bitmez. Daha bir tomar tarla var. Eşek gibi bir ev var. Oh, motor var.
Lan kimin motorunu evini, tarlasını satıyor lan he?
Ya bir dakika Sırrı.
Lan bizim evle mi lan?
Ya dur be ya dur.
Ama baba sen ne zaman geldin?
Ne babası ya? Sen kimsin ya?
Ya lan kim lan?
Baba işte ya.
Sırrı. Babam burada lan.
Yakala.
Aa, dedim size ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? No.
Oha!
İşte böyle kalırsınız Boğaç. Ne oldu?
Aa, kardeşi falan. Of. Taze fasulye. Aa, Ece bu kadar nasıl aynı olabilirler ya?
E, şeyi bulamadık. Ben şey istiyorum Boğaç. Şıkı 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 şıkılar var ya böyle.
Marakas. Shaker. Tamburin.
Bana mı diyorsun?
Evet.
Ha ben abone okuyorsun sandım. Marakas mı deniyor ona?
<laughs> Salak. <laughs>
<laughs> Boğaç bir Hikmet abi yapsana şeydeki kebapçıdaki. Hikmet Bey pardon Hikmet Bey yapsana.
Hikmet Bey. Buraya bakalım. Ece bunlar komik değil. Bir tek sen gülüyorsun. Ben kendimi komik zannediyorum.
Benim sürekli aklıma geliyor ya. Çok komik.
Sonra klip seyrediyorum. Hiç komik değil.
Ben o, ben ben var ya yayını tekrarında sırf o, orayı izlemek için tekrar klip şey yayın tekrarına geçtim bu. Bu esnafların
İşte sen güldüğün için yanılıyorum ben de. E, aynısını yapalım. Bu sefer kapatayım ben.
Aa, Nori ile olur ya aslında, dur bakayım. Şimdi bir Erkan T V haber bir dakika Erkan T V ana haber bültenini izlediğiniz için ay, çok teşekkürler. Yarın aynı saatte görüşmek üzere. Çok sağlıcakla kalın.
İyi akşamlar.
Oldu mu?